Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. E, gördü, bildiğiniz gibi arkadaşlar e, bugün Stu güncellemesi geldi. GÜÇLİGİ falan geldi. Superstar Stu geldi. Ben sabah video çekemedim derslerden dolayı. E, e, Stu geldi. Ben on rütbe yapacağız arkadaşlar bu videoda. Ondan sonra videoyu kapatacağım. E, bugünün üçüncü videosu sanırsam. Aynen üçüncü videosunu çekiyorum. E, bugün bir tane daha video maalesef gelmeyecek. Çünkü saat gece on bir şu an. Şey çıkarıp bunu almam lazım. Kaçtım. Vurma bana. Benden yüksek bu arada arkadaşlar. iki üç level falan herhalde o Stu. Bırak beni hocam. Umut. Umut dur. Umut dur. Bana, bana beni sal. Beni sal Umut. Kaçtım. Kaçtım. Aga dört bin dört yüzüm ben. Güm. Hayır bir sal beni ama. Sal ya, bir gidin ya. Vallahi billahi ya. Neyse arkadaşlar dokuz rütbe aldık. Hemen on rütbe olunca arkadaşlar bitireceğim ve bugün e, mega kutu açtım. Her zaman olduğu gibi hiçbir şey çıkmadı. Colette'i verdikten sonra zaten herhalde iki ay daha falan herhalde bekleyeceğim. En son o zaman verir arkadaşlar. Bir de her yerde Stu abi. Ben bu kadar kişinin on bin kupa olduğunu sanmıyordum ama bütün on kişi falan hep Stu almış. Bu yüzden oynayamıyorum yani. Almam lazım onu. Helal. Hani hani gel. Aa. Aga be alıyordum. Patrick. Patrick. Patrick Henrique. Ne alakaysa şimdi. Kaçtım. Almam lazım seni. Tamam. üç yüklüyüz. Şurada. Burada. Yok. Hii, oğlum, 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 oğlum. Kaç oğlum kaç. Allah üç yüklü yine. Oğlum bunların hepsinin seviyesi niye bu kadar yüksek ya? Ya bu benden az. Ya bir gelmesene kardeşim ya. Kesin burada var ya. Yokmuş. Allah Allah sekiz yüklü oğlum. Abi çok tehlikeli. Seni almam lazım benim. Alamam ki abi, benden yüksek levelli. Güm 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 güm. Helal. Ya bir git ya. Ben girdim içinden çıktı ya. Bu ne oğlum ya. Neyse.
Şöyle bir daha girelim maça. Arkadaşlar bu arada hemen maxlıyorum karakter, maxlıyorum diyorum. Hemen yirmi rütbeye çıkartıyorum karakterleri. En ge-, e, en erken üç gün, en geç bir hafta içinde yirmi rütbe yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar e, gelip videodan gelip e, kupa kasmak isteyen arkadaşlar e, gelir. Benim I D'mi göstereceğim birazdan. Oradan birlikte acayip bir şekilde kupa kasabiliriz. Yani bir günde arkadaşlar beş yüz kupa falan kasarız yani, sıkıntı yok. Ya bir beni sal be. Üf, sen kimsin? Oğlum. Oğlum oğlum oğlum. Oğlum sal lan. Ne kadar az atladım ben de be. İnşallah şuradan görmez beni. Al al al. Tamam tamam tamam. Helal. Güzel. Al oğlum sen şunu. Sen şunu da al. Kaçtım kaçtım. Kaçtım oradan da. Gelme. Tamam. Tamam. Dur dur. Oğlum bütün yüklerimi aldılar ya. Oo, helal. Helal bana. <laughs> Vururum buradan. Helal. Raf sıkıştır onu. Ya sen nesin şimdi, bir git be. Üf. Oo. Kaçarım. Aa, hepsini yanlış yer. Hayır. Kaçmam lazım. Salın beni. Salın beni aga. Aga beni salın aga. Aga beni salın. Aga aga salın beni. Oğlum bir salın be. Bir salın ya. Ama abi karakter çok güçlü. Ben onu fark ettim arkadaşlar. Karakter acayip güçlü. Zaten gelmeden önce de e, her şeyi tahmin ediyordum mesela. Ultisinin vuracağını tahmin ediyordum arkadaşlar. E, çok vuracağını da tahmin ediyordum. Bayağı bir vuruyor yani. Baksanıza arkadaşlar. İki kere vuruyor ama altı yüz altı yüz. bin iki yüz bin iki yüz vuruyor. Üç kere mi vuruyor? Yok. Gelme. Şunu alayım, tamam, senden fazla yüklü olacağım. Ya bir sal be. Üf. Ne zorladın arkadaş. Oha. Aha. Stu var yukarıda. Şurada da bir tane Stu var. Ona saldırmaya gidiyorum. Güm. Yokmuş. En son oradaydı. Burada var. O zaman burada var. Burada da yok. Şurada bir tane var ama. Vallahi şurada bir tane var. Bekle dur. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ne yapıyorsun sen?
Hadi lan son beş kupa. Asıl savaş topu oynamak istiyorum. Çık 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 çık. Aga çık aga çık. Ama yapma ya. Allah yanlışlıkla attım ultiyi. Ama e, iyi bir şey oldu herhalde, bu yeni Stu oynuyor ya da on bin kupa. Çünkü belli arkadaşlar. Direkt yani kutuya dalmaz pro bir oyuncu. E ben de kendime pro demeye çalışmıyorum yani. Onu da yanlış anlamayın. Allah. Güm hop güm. Güzel. Tamam arkadaşlar, şu an aldık. on rütbemiz hayırlı uğurlu olsun. Aslında on rütbe sevinmemeye gerek yok. Yani yüz kupacık. on dakikada kasarsın, bir şey olmaz yani. Sen az önce bana mı vurmuştun lan? Gel lan şimdi. Hadi. Hey, Bismillahirrahmanirrahim. Kim kaçtım? Hop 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 hop. Hop hop hop. Aga be. Var ya. Alabilirdim arkadaşlar. on rütbeyiz. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Zaten on rütbe yaptık. Hemen bitirdik. Herkes yeni bir videoda görüşünceye dek kendine iyi baksın. Görüşürüz. Bye bye. Abone olup like atmayı unutmayın.